Bak karpuz kavun çıktı çıkalı almış değilim. Yani meyveye hasret kaldım. Adam bak üç kişiyiz evde, üç tane elma alıyorum. Üç tane şey alıyorum, şeftali alıyorum. Böyle yani. Alamıyoruz ya. Yani bir pazara inmemiz 700 lirayı buluyor, 600'ü buluyor. Saracoğlu'nda oturuyoruz biz de. Para dayanmıyor yani. <laughs> Ekmek olmuş 9 lira.
Aşırı derecede pahalı. 150'den tut 200 liraya da. O bamyanın kilosu 300 lira diyor, 350 lira diyor. Nasıl alıp da yiyeceğiz? Allah yüzümüze baksa da şu savaş bari olmasa.
Hiç fiyatlardan memnun olacak fiyat var mı? Günde 3-5 lira hemen artıyor. Memnunluğumuz bu.
Pahalı ucuz alıyoruz, pahalı ama ne yapalım, alamıyoruz. Bir kilo yarım kilo alıp koyup gidiyoruz. O da yetmiyor. Tekrar bir daha geliyoruz, yok. Zorlanıyoruz ama ne öğrenelim ay kuzum. Elektrik, su, her
Her şey uçtu. 100, 130 lira diyor şuna.
Talep var da artık cepte para olmayınca pek talebe de bakmıyor. Çok şikayet çok. Ama mecburen de alınıyor ihtiyaç olduğu için. Satabilirsek götürüyoruz. Satamazsak tezgahta onlar bize bakıyor, biz onlara bakıyoruz.
Meyve biraz yüksek bu sene. O da işte hava şartlarından dolayı dolu vurdu bazı bölgeleri. Yani talep, insanlar bazı işte arzu ettiği şeyleri yiyemiyor yani. Mesela kiraz çok yüksek.